Selam arkadaşlar, yepyeni bir expilaton videosuna hoş geldiniz. Bu videomda sizlere CS2'nin geldiğini duyurmak için bir böyle ön tanıtım gibi CS2 bir video yapmak istedim. Şu anda Counter Strike'da yeni bir dönem başlıyor. Bu yaz başlıyor hatta. Counter Strike tarihindeki en büyük teknik sıçramayı yaşıyor diyebiliriz. Yani bunu direkt söyleyebiliriz. Yani bu teknik gelişmeyle Source 2 ile beraber gelecek yıllarda çıkacak yeni özellik ve güncellemelere de bir zemin hazırlamış olacak bu Source 2. Şu anda Counter Strike 2 sınırlı testleriyle başlıyor. Katılmak istiyorsanız aşağıda hemen bir link bıraktım. Çok hızlı dolabilir. Yani linke yetişmeniz için bu videoyu şu an falan izliyor olmanız lazım. Ve mesela en büyük değişimlerden biri de smoke'ların artık iptal olabilmesi. Biliyorsunuz Counter Strike'da bir smoke atıldığı zaman site'a girmek aşırı kolaylaşıyordu. Tabii aim'im falan, direkt atlıyorum bu konuları. Bu smoke'ları normal nade'le direkt kırıp patlatabiliyorsunuz. Şu anda videoda koymuşumdur zaten aşağıda. Ben nereye koydum bilmiyorum ama görüyorsunuzdur videoda anlatmak istediğimin örneği. Artık smoke'lar belli boşlukları falan dolduracak. Ya mesela normal mermiyle bile görüş alanı oluşturabiliyorsunuz artık sisin içine. Bu değişimlerden biri de haritalardaki görsel değişimler. Örnek harita olarak Overpass verilmiş. Şu anda gördüğünüz fotoğrafta iki farklı görünümü var. Sağdaki CSGO'nun, soldaki CS2'nin. Görsel güncellemeler gerçekten çok güzel olmuş. Bu arada şu konuyu merak edenler olacaktır. Ögeleriniz, yani CSGO'daki envanteriniz, bıçaklarınız, Vandal değil, AK-47'niz vesaire, atıyorum içinde bir skin var ve o komple olarak diğer şeye aktarılıyor. CS2 oyununa aktarılacak. Bundan bir şüpheniz olmasın. Artık efektler daha fazla yüksek çözünürlükle oyuna eklenecek. Yani çoğu efekt daha güzel görünecek artık CSGO'da. Ve tabi dünya geliştikçe mecburi olarak Valorant'ta da gördüğümüz gibi örneklerine arayüzler gelişiyor. Yani arayüz geliştirmeleri, görsel efektler vesaire zaten güncelleneceği için arayüz efektlerini de bir el atalım denilmiş. Yani mecburi olarak bir ikinci oyun çıkarılırken arayüzü değiştirmek gerekiyor. Sesler değişmiş. Yani sesler değişmiş derken daha doğrusu ses dengeleri değişmiş. Artık daha doğru yerlerden ses duyabileceğiz. Ve bundan çok daha fazlasını oyuna getireceklerini söylüyorlar. CS2'yi hep birlikte denediğimiz bir video yapacağız muhtemelen. Özellikle canlı yayınımız olacak. Bu arada bundan sonra Twitch'te canlı yayınlara başlıyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.